Binnur Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Eril ve dişil enerji hep konuşuruz. Nedir bunun dengesi?
Aslında e, eril enerjinin ve dişil enerjinin ne olduğunu bilirsek dengeyi çok daha iyi anlarız. E, enerjinin bir cinsiyeti yoktur aslında.
Hı hı.
Burada erilden bahsedilen ve dişilden bahsedilen olay sanki bir pilin artı ve eksi kutupları gibi. Olmazsa olmaz. Yin yang, e, Rahman ve Rahim Allah'ın isimlerinden. Bir kadına tanımlanmış ve bir erkeğe tanımlanmış olan format.
Hı hı.
Bizim yazılımımızda var olan fakat günümüzdeki şartlarda geldiğimiz yaşam koşulları içerisinde geçtiğimiz süreçte bu dengeler maalesef bozulmuş durumda. Dişil enerji bir kere seksapalite, frapan olmak, işte kırmızı ruj falan değildir.
Nedir?
Yumuşaklık, öz şefkat, naiflik, hoşgörü, empati kurabilmektir. Erkeklik, maskülen yapı, otorite değildir. E, tam tersine koruyucu, kollayıcı ve e, yaratımda destekleyici olmaktır, vermektir. Dişil enerji ise almaktır. Alma ve verme dengesinin olması gereken bir sistemde olmamız gerekiyor.
Hı.
Ama günümüzde geldiğimiz koşullarda yaşadığımız hayat, metropol hayatı, kadının iş piyasasında olması, anne olması, hem anne olması, hem çalışan kadın olması, hem rekabet içinde olması, sosyal alanlarda ayaklarının üzerinde durabilmesi, durmaya çalışması, erkek enerjiyle rekabet haline gelmesi birçok kadınsal özelliğini baskılamak durumunda kaldı. Kendi bedenine tanımlanmış olan birçok döngüde bozulmalar olur. Şimdi beden fizyolojisi, ya beden kimyasıyla ruhun simyası örtüşmediğinde çatışmalar başlar.
Hı.
Nedir o simya? Bir kere döngülerde bozulmalar başlıyor. Kadının hangi döngülerinde? Birçok döngü var. Menstruasyon döngüsünde bozulmalar. Bugün günümüzde e, menüs, adet sancıların birçoğunun bile aslında psikosomatik olduğu. E, doğurganlık özelliği, menopoza girme yaşı neredeyse kırklara kadar düştü. Ya da emzirme. Bütün bu döngülerde nasıl bir problem olabilir? Ya da rahim hastalıkları nasıl neden çıktı? Erkeklerde de aynı şekilde. Yani e, fazla erilleştirilmiş günümüzde geldiğimiz e, sosyokültürel sistem, gelenekler, adetler, ataerkil sistemin yarattığı bir düzende yetişen baskın, ezen ya da ezilen bir kadın anatomisi söz konusu ilişkilerde aslında. Fakat bu sistemin erkeklerde de gene aynı prostattan tut da, çünkü birçok hastalığın altında yatan nedenler psikosomatik aslında. Yani ruhsal bedende gelişen tüm o yolunda gitmeyen duyguların düşünceleri bozması, düşüncenin bedeni bozması, bedenin e, sistemleri bozması, hatta ilişkileri bozması.
Hı hı.
Yani hayatımızda mesela hep sürekli aynı kişiyi çekiyorsak, aynı ilişkileri yaşıyorsak, aynı döngü, döngüdeysek bu dengenin bozulduğunu mu gösterir?
Kendim kesinlikle bozulan bir şey var. Burada yolunda gitmeyen bir şey var. Bize tanımlı olan bir sistem var ve biz bu sistemi bastırıyoruz. Bu sistemin e, bize dayatılan, aslında biz doğarken saf, muhteşem bir yapıyla doğuyoruz. Saf enerji doğuyoruz. Ama ne oluyorsa bize yüklenen tabular, kodlar, sınırlar, korkular, kaygılar içerisinde evriliyoruz, dönüştürülüyoruz. Dışarıdan beklenen kişi olmaya çalışıyoruz. Sisteme ayak uydurmaya çalışıyoruz. Uyduramazsak da antidepresanlarla uyuşturuluyoruz. Sorgulamamak için. Ya, ya sonunda korkan, yargılamayan, e, yargılayan, e, kendine güvenemeyen, e, kendini sevemeyen, içinde huzursuz, mutsuz bireylere dönüşüyoruz. Ve dışarıda arıyoruz. Dışarıda bizi tamamlayacak kişileri arıyoruz. E, sınır koymayı bilmiyoruz, ilişkilerimizi sağlıklı yürütmeyi bilmiyoruz, içsel dengemizi korumayı bilmiyoruz. Oysa dışarıda değil ki. Sana tanımlı olan bir şey var. Yaradan tarafından verilen muhteşem bir tasarım var. Doğurganlık Yaradan tarafından verilen mucizevi bir döngüdür. Fakat biz bunu nasıl kendimiz bozabiliriz? Duygularımız, düşüncelerimiz, korkularımız, kaygılarımız, zihin oyunlarımız ve toplumun sesi.
Hı hı.
Yani sol beyin. Ama kadının farkı, bir farkı daha var. Kadın ruhsal zekasını kullanan, beyninin sağ lobunu kullanabilen, E Q dediğimiz sağ lob ve bunun kesişimi S Q, ruhsal zekayı kullanabilen, duygusal zekayı kullanan aslında olağanüstü bir varlık. Sahip olduğu potansiyelin farkına varsa bir kadın,
Neden farkında değil sizce kadın?
e, aslında çok eski, ta milattan önce dört bin öncesi yıllarda kadın toplumun en e, saygın, en erdemli varlığıydı.
Sahip olduğu potansiyelin.
E, sonraki süreçte bir sanayi devrimi, bir üç yüz, üç yüz yıl boyunca yakılan bir kadın sistemi var. Yani iyiliğe hizmet eden kadınların tamamen yok edilmesi, farklı algılarla bastırılması.
Hı hı.
Sonra sanayi devriminden sonra da ataerkil sistem ve eril enerjinin baskın olduğu bir sistemde var olmaya ve kendini göstermeye çalışan bir kadın var, kadın figürü var. Sistemler maalesef kadını bu şekilde baskıladığı sürece kadın buna uyum göstermeye çalışırken, işte metropol hayatı diyoruz, dışarıdaki dengeler diyoruz, anne olmak diyoruz ve güçlü olmaya çalışmak diyoruz. Aslında kadının donanımında var olan bütün potansiyelleri ortaya koyduğunda olması gereken her şeyi çok daha kolaylıkla yapabilir. Bunu dışarıdan tamamlanarak değil, sen eksik değilsin ki. Sende var olanı dışarıda bulamazsın. İçinde aslında her şey. Sen içine döndüğünde, içindeki seni keşfettiğinde, o öz şefkat, önce kendini sevdiğinde, önce kendine değer verdiğinde, kendi muhteşemliğini, biz ne diyoruz?
Hı hı.
Yani biz ruhsal varlıklar bu bedenlerden ibaret değiliz ki. Seçilip gelen özel ruhsal varlıklarız ve e, Buradan geçiyoruz. Buraya ait değiliz. Burası için bu kadar kaygılanmaya gerek yok. Bu kadar endişelenmeye gerek yok. İnsanlarla iyi geçinmeye çalışırken ya da beni kabul etsinler diye, beni saysınlar diye işte herkesle alttan almam vermem gerekiyor dediğimizde, sınırlarımızı koru- koruyamadığımızda gelen geçen bahçemizdeki çiçeklere basar, bütün güzel duygularımıza zarar verir.
Evet.
Oysa hayır diyebilmek, kendini merkeze alabilmek, kendi hayatının kahramanı kendin olduğunun farkına varabilmek ve birçok ilişkinin dengesinde aslında sen merkezinde kaldığında ilişkiler sağlıklı yürür.
İnsanlar size hangi nedenlerden dolayı başvuruyorlar en çok?
Ee, ben çok kapsamlı biraz fizik ve kimya kökenden gelen, aslında bilimden gelen biriyim. Davranış bilimleri üzerine de lisanslarım var, yüksek lisanslarım var ama ben e, iyileştirmeler yapıyorum. Yani e, biraz e, farklı teknikler kullanarak e, sistemsel tüm bilinçaltı yönlendirme, değiştirme, dönüştürme.
Ya mesela karşı cinsle kurduğum ilişki eğer güzel, iyi gitmiyorsa e, size başvurduğumda nasıl bir yöntem e, izliyorsunuz ya da ne yapıyorsunuz mesela?
E, Benim kendi geliştirdiğim ve patentini aldığım, telif haklarını aldığım sistemlerim var.
Bir ilişki dönüştürülebilir mi?
Yıllarca üzerinde çalıştığım, çok fazla eğitimler alarak oluşturduğum bir sentez var. Birçok sentezden iki tanesi çok etkin. O sistemleri burada açıklamam ne kadar doğru olur, açıklayayım mı? <laughs>
Ay, sistemin çok içeriğini bilmediğim için bilmiyorum ki hani
Evet. Psişik ameliyat adı altında bir sistem geliştirdim. Gerçekten ciddi anlamda psişik ameliyat.
nasıl?
Sizin psişik demek ruhsal demek. Sıkışmış olan bütün duygularınızı geçmişten, anne karnından bile getirdiğiniz, çünkü anne karnında embriyo kesesinde bebek annenin bütün duygularını kopyalar. Ve bilinçaltı gelişimi anne karnında başlar. Annenin geçirdiği süreçte annenin korkuları, kaygıları, babayla olan ilişkisi, annenin bir kayınvalide sorunu, annenin hastalıkları, bebek tamamen bunları alır ve kendi duygusu gibi algılar ve bunu böyle yansıtır. Ve biz doğurduğumuz bebeğin içe kapanık, asosyal ya da hiperaktif olduğunu görünce <laughs> bazen şaşırıyoruz. Biz böyle değiliz ya, ben eğitimli bir anneyim, ben birçok yol ve yöntemi biliyorum işte.
Hı hı.
Ama psikologlara götürürüz sürekli çocukları. Gelişim, kişisel gelişim açısından çocukluk döneminde, ergenlik döneminde, sonraki dönemde tamamlanması için o çocuğun kendi ruhsal benliğini tamamlaması için kendi eksiklerimizi arar dururuz. Bunların altında o kadar çok neden var ki sadece anne karnı değil. Bazen geçmişten getirdiğimiz birçok şey vardır. Yani kaşının gözünün fenotip ve genotiplerle geçtiği gibi e, sende sıkışan öğrenilmiş alışkanlıklar, öğrenilmiş çaresizlikler veya korkular, kaygılar. Bu böyle hani reddi miras falan değildir. Bu ciddi anlamda bir insanın kendi bilinçaltıyla kendinin dönüştürmesi gereken ama önce fark etmesi gereken, yolunda gitmeyen bir şeyi önce fark etmemiz gerekiyor. Bir kere onu e, kabul etmemiz gerekiyor. Kendimizi kurban gibi görmek e, sorunun çözümünü engeller. Kendi içimizde var olan sorunun çözüme ulaşmasını engeller. Yani bir kez kurban olabilirsin. Devamında aynı şeyleri yaşıyorsan gönüllüsün ve izin veriyorsun demektir.
Hmm. O zaman şurada şunu anlamalıyız. Yani bir ilişki yaşıyorsun. İlişki ve karşındaki kişi seni hep değersizleştiriyorsa, ötekileştiriyorsa, sana gereken değeri vermiyorsa burada bir şey bir şey var ve onu bulman gerekiyor.
Burada sen kesinlikle burada sende yolunda gitmeyen bir şey var.
Burada bir bağımlılık mı var?
Sende var olan duygu neyse biz hep frekans eşlerimizi çekeriz. Bizde var olan yazılımın benzer türevlerini zihnimiz, bilinçaltımız birbiriyle örtüşmüyorsa arar, tarar, buldurur ve yaşatırız kendimize.
Hmm.
Kendimiz yaşarız aslında. Öyle insanlara senin arka plakta başka bir şey dönüyorsa sen bilirsin, değerlisin. Ama sana değersizlik duygularıyla kodlanmış bir çocukluk programı varsa yazılımında, sen yaşam içerisinde sana değersiz hissettiren insanlarla hep karşılaşmak durumundasın.
Hı hı.
Burada görmen gereken bir şey var. Alman gereken bir ders var. Almadığında ve bu yazılımı düzeltmediğinde kendi içindeki hatalarını, eksik yanlarını, çünkü insanlar bize aynalık yaparlar.
Hı hı. Hı hı.
Durumları kendimizi görmemiz için yaşadığımız veya hayatımıza giren hiçbir ilişki nedensiz değildir. Onların bizim hayatımıza gelme nedenleri var. Kendimizi görelim, kendimizi düzeltelim, bir üst adıma çıkalım diye. Yolculuk bu zaten. Tekamül diyoruz, bilgelik diyoruz, kendimizi ister kişisel gelişimde, ister ruhsal gelişimde.
Tabii.
Kendimi geliştirmek istiyorsam, kendimdeki eksikleri düzeltemezsem ben yukarıya çıkamaz. Yani bulunduğum yerde o sarmalda döner dururum.
Hı hı.
Aynı ilişkiler, aynı olaylar. Bu kez dışarıda tamamlanmayı beklerim. Çok eşlilikler başlar. Farklı insanlarla toksik karakterler, narsist insanlar.
Hı hı.
Neden ben hep aynı şeyleri yaşıyorum? Bu kader mi? Hayır, kader değil. Aslında kader, evet kulun çabası diyoruz ama Kur'an-ı Kerim'de de yazıldığı gibi senin bir çabanın olması gerekiyor burada. Sen kendini gör, düzelt, değiştir ve dönüştür diye. Dönüşüm senin elinde. Bu hayat senin ve sen buraya kendin olmak için geldin. Kendi hayatının mimarı sensin. Hiç kimseyi suçlama.
Hı hı.
Kendi seçimlerin ve seçimlerin sonuçlarını yaşıyorsun. Akıllı olacaksın. Aklını, mantığını kullanacaksın. Bir şeyde zarar geldiğini görmen lazım. Ama maalesef duygusal açlıklarla büyüdüğü için bizim çocuklarımız ezilen bir annenin ezilen dişil enerjisi. Kızım idare et, yola götür, geçin, işte ayrılma, sen uyumlu ol, alttan al, bilmem ne yap. Hep böyle akıllar veriyoruz ya da erkeğe farklı akıllar veriyoruz. Böyle ataerkil sistemden gelen bu baskıcı zihniyetle maalesef kadın beden formunda olup, muhteşem tasarımda olup ama kendi muhteşemliğinin farkında olmayan e, kadınlarımızla biz iki adım ileri giderken üç adım geri gidiyoruz. Niye? Herkes dağa taşı aşarken biz niye düz yolda şaşıyoruz?
Niye?
Neden kendimizin farkında değiliz? Sahip olduğumuz donanıma bir bakmamız gerekiyor. Bize tanımlı aslında. Yaradan tarafından muhteşem doğurganlık bizde. Dişil enerji doğurganlık demektir. Üretkenlik demektir. Naiflik demektir. Yumuşaklık demektir. Kendi dişil enerjisiyle kendine öz şefkati geliştiren bir kadın hayatındaki birçok kişiyi dönüştürebilir.
Hı hı.
Alan açmak gerekiyor. O eril enerjiyi yönlendirmek gerekiyor. Nasıl? Kavgayla, çata, ben bilirim, ben yaparım. Zaten yapmıyor ki diyor, buzdolabını ben tamir ediyorum, işte çocukları okula ben bırakıyorum, o işi ben yapıyorum. Yapmıyor, eşim yapmıyor. Acaba alan mı açmıyoruz?
Az önce Fatih Hoca da söyledi. Yani bu kadar çok kadın olarak güçlü görünmek zorunda değilsin.
Kesinlikle kadın formunda yaşıyorsak kendi özelliklerimize, dişil enerjimize bir öz şefkatle kendimize bir sahip çıkmamız gerekiyor.
Nasıl yükseltebiliriz dişil enerjimizi?
Özür dilerim.
Hayır tabii lütfen. Ne güzel bilgiler veriyor değil mi?
<laughs> Teşekkür ediyorum siz sizin.
Dişil enerjimizi nasıl yükseltebiliriz?
E, dişil enerjimize çok ilginç bir şey söyleyeceğim. E, şaşıracaksınız. Bir kadının dişil enerjisini bir kadın onur ederse, kadınlar arasındaki dayanışma, kadın kadının e, yurdu olmalıdır diyoruz ya, kurdu değil.
Aa,
Gerçekten kadınlar birbirlerinin dişil enerjisini yükseltebilirler.
nasıl?
E, dostluk, onur etmek, sizin bana yaptığınız güzel iltifat, benim size yaptığım, sizin kendinize inanmanız, benim kendime inanmam, kendimin değerli olduğunu bilmem.
Hı hı.
Kendimin bu, zaten bu yaşama seçilip gelmiş olmak bir lütuf. Biz seçilmiş ruhlarız. Bu yaşamda, bu zaman diliminde seçilmiş olmak, bu lütufla gelmek olağanüstü bir e, değerli olmaktır. E, bu yaşamda varsak bir yaşam amacımız var. Öylesine gelmiş ve öylesine evler, çocuklar ve mezarlar bırakmak için burada değiliz. Burada kendi var olan potansiyelimizin en iyi versiyonunu çıkarmak aslında görevimiz. İyi insan olmak, iyiliği deneyimlemek.
Söz.
İyilikle zaten kodlandığında, sen kafanı iyiliğe yorduğunda, kalbinde iyilik olduğunda zaten senin frekansın yüksektir. Auran yüksektir, ışığın yüksektir. Yabani otları, zehri, sarmaşıkları bir sök at, dedikoduyu, onu bunu, dışarıda hiçbir şey yok. Sadece içini düzeltirsen, içinde güneş varsa gittiğin her yerde güneş vardır.
Evet.
Gittiğin her yer aydınlıktır. Ama senin içinde karanlık varsa sen o karanlığı taşıdığın yerde o özellikle insanları hayatına alırsın zaten.
Bir de auradan bahsediyorsun. Sosyal medyanız var mı?
Var.
Nedir?
Binnur Duman, e, YouTube kanalım var Binnur Duman.
Binnur Duman.
Binnur Duman Instagram sayfam.
Orada bu bilgileri veriyorsunuz zaten.
E, evet evet beş yüze yakın videom var.
İstanbul'un nasıl bir aurası var?
Maalesef içinde bulunduğumuz yaşam, ya insanların nasıl bir auraları varsa bu auradaki manyetik enerji negatif olduğu için bu bizden alana, mekana ve bulunduğumuz şehre, hatta kolektife yayılıyor. Şu anda dünyanın gezegen içinden geçtiği duruma bir bakar mısınız? Schumann rezonansı diye bir rezonans var. Dünyanın kalbinin ritmi. Nasıl bizim nabzımızın ritmi var, kalbimizin atışı var.
Hı hı. Hı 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 hı.
sekiz nokta yedilerden on üçe on dörde çıktı. Sürekli kalbi atan bir gezegen düşünün. Ne durumda? Kriz geçirmek üzere. Yani dünya ana diyoruz. Dişil enerji bozuldu. Aslında eril enerji, şiddet, huzursuzluk, mutsuzluk, insanların birbirine yaydığı kin, haset, savaşlar ve biz bedel ödüyoruz aslında. Karma ödüyoruz. Bizden çıkanın bize geri dönüşü. İstanbul'un aurası hiç iyi değil. Dünyanın aurası da iyi değil aslında. İçinde bulunduğumuz sisteme bakarak biz bunu görebiliriz. Sevgi nerede? Barış nerede? Kardeşlik nerede? Biz buraya geldik, geçip gidiyoruz. Bu kadar savaşlara ne gerek var? Bu kadar hesaplaşmalara ne